Bu videomuzda Bim Market zincirine 9 Eylül tarihinden itibaren gelecek ürünleri listeleyeceğiz. Listemizin başında çelik çaydanlık bulunuyor. Fiyatı 119 TL. Bir diğer yeni gelecek ürün ise döküm karnıyarık tenceresi. Fiyatı 169 TL. Bir başka ürün ise granit efektli karnıyarık tencere. Fiyatı 59,90 kuruş. El blender ve çırpıcı seti. İki farklı hız ayarı bulunan ve bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabileceğiniz bu ürünün fiyatı 139 TL. Çelik karnıyarık tenceresi, fiyatı 79 TL. Jakar yaka bay bayan bornoz, fiyatı 64,90 kuruş. Çelik termos, 2 yıl garantili bu termosun fiyatı 59,90 kuruş. 120'ye 180 dijital halı, fiyatı 59,90 kuruş. Mini fırın, fiyatı 159 TL. İkili düdüklü tencere seti, fiyatı 109 TL. Mermer desenli melamin mutfak ürünleri, fiyatı her bir adet için 5,95 kuruş. Çift kişilik pike seti, fiyatı 89,90 kuruş. İkili yastık alezi, fiyatı 18,90 kuruş. Yeşim taşlı yüz masaj aleti, fiyatı 14,90 kuruş. Stor perde, fiyatı 109 TL. Otomatik kahve veya baharat öğütebileceğiniz bir ürün, fiyatı 89,90 kuruş. Bulon sürahi, fiyatı 8,95 kuruş. Saç düzleştirici, fiyatı 169 TL. Aynalı bambu takı kutusu, fiyatı 19,90 kuruş. Fırın tepsisi, fiyatı 24,90 kuruş. Kek kalıbı çeşitleri, her bir adet fiyatı 39,90 kuruş. Yüzlü oyun havuzu topu, 19,90 kuruş. Üçlü saklama kabı, fiyatı 8,95 kuruş. Homemade kavanoz, 14,50 kuruş. Silikon tabancası, fiyatı 21,90 kuruş. Granit efektli veya oktava, fiyatı 79,90 kuruş. Modern yan sehpa, fiyatı 99 TL. Dijital baskılı çanta, fiyatı 19,90 kuruş. Piknik çantası, 39,90 kuruş. Dörtlü banyo seti, 59,90 kuruş. El dikiş makinesi, fiyatı 59,90 kuruş. Modern çiçeklik sehpa, 75 TL fiyat etiketine sahip. Bim marketlerine 9 Eylül tarihinden itibaren gelecek ürünlerin listesi bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz.